Herkese uzun bir aradan sonra merhaba. Bugün tavada patlıcan musakka yapıyoruz. Görüntüsü o şekildeydi. Burada patlıcanlarımızı e, ince uzun şekilde doğruyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Böyle tavaya daha rahat sığıyor. O yüzden bu yöntemi seçtim. Burada zeytinyağıyla gördüğünüz gibi <clears throat> yağlıyoruz. Yani bildiğiniz gibi patlıcan çok yağ çekiyor. O yüzden bu yöntemle yaptım.
Soft strums
Daha sağlıklı.
of the warm acoustic guitar
Daha sonra malzemelerimizi doğramaya geçtim.
blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore.
Burada en son üstüne atacağımız maydanozları doğru, doğruyordum. Şimdi soğanlarımız,
A serene melody
biberlerimiz.
weaves through the breeze,
Malzemeleri açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Buraları ileride sarabilirsiniz.
creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow.
Burada sarımsağı doğruyorum. Gördüğünüz gibi bir tane domates. Daha sonra pişirdiğim patlıcanları da ince küçük parçalara ayırdım.
The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil sense of this coastal escape.
Daha sonra yağımızı döküyoruz. Tava ısınınca malzemelerimizi atıyorum. İlk önce soğan, biber ve sarımsağı pişireceğim. Biraz kavurduktan sonra kıymasını ilave ediyorum. Bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar.
Let the music guide you into an untouched paradise
Benim istediğim kıvama geldi. Ben burada biraz su ekliyorum, yanmasınlar diye.
where stress dissolves like footprints in the sand.
Hem de baharatlarını döküyorum burada. Baharatlar gördüğünüz gibi işte tuz, karabiber, kırmızı toz biber. Yani sizin ağzınızın tadına kalmış ama böyle gerçekten süper oldu. Kullandığım baharatları kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra domatesi ekliyoruz. Mükemmel bir lezzet olacak. Salçamızı da koyduk. Yani tam ben tam patlıcan musakka tarifi değil, ben kafama göre yaptım ama gerçekten böyle de deneyin, süper oluyor. İyice karıştırıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi iyice kıvama geldi. Daha sonra patlıcanları ekledik. Onları da bir tur işine harman ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ve mükemmel sonuç. Maydanozla da süslemesini yapıyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.